Merhaba arkadaşlar, bugün Topkapı Sarayı'ndayız. İstanbul vlogu, vlogu diye bir video çekeceğim.
Buradan Kadıköy'e gideceksin.
Ali Usta'nın yanına falan gideceğiz. Öyle
Ya tanımıyorum, tanımıyorum.
bir şeyler yapacağız işte. Instagram hesaplarım şuralarda bir yerde. İzle, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi Gülhane Parkı'nın içine doğru giriyoruz. Yani vlog diye böyle geziyorum, sonra Ali Usta'ya doğru geçeceğiz. İyi seyirler.
Diğer türlü.
Evet. Çiğ köfteyi kafamıza fırlatıyor. Kafamıza fırlatıyor.
Hoş geldin, gel. Aç burayı.
Bekle. Abi iki acılı bir acısız.
İki acılı bir acısız.
Aynen.
Evet, acısız olan çift lavaş olsun.
Gel. Acılı kimin?
Acılı onun.
Evet.
Al bu senin. Bu şunu bakayım. Bu acılı. Nasıl senin bunu? Eline sağlık. Şimdi bak bu size ikram ettiğime biraz hafif nar ekşiyle acı attım ya. Eğer isterseniz bak daha da acı olur, daha da acısız olur. Sana verdiğim nasıldı? İyi miydi böyle? Bu acısız.
Adını ver.
Seninkini acılı vereceğim. Al bak bu seninki acılı. Nar ekşisi var mı?
Var.
Bak buraya. Poşeti açar mısın lütfen?
Parça ekmek var mı?
Nasıl?
Parça ekmek.
İnek mi geldi?
Parça ekmek. Tamam abi.
Aferin sana hadi.
O acısız olan.
Bak bu acısız. Bu acılı. Bu da acılı. Al oğlum.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, telefonun şarjı bitmişti. Telefonun şarjını doldurdum. Şimdi devam ediyoruz. Ali Usta'nın çiğ köftesini falan yedik. Gayet doyurucuydu. Ve tadı da güzeldi. Şimdi geçebilirsin.
Aman aman aman. TikTok mu?
Yok, YouTube.
He?
YouTube.
YouTube.
YouTube ha.
Şimdi sahile falan gideceğiz. Vlog'a devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi sahile falan geldik. Videoyu da burada kapatma şey oldu. Oldu.
Nasip oldu.
Nasip oldu.
<laughs>
Bura İstanbul, yani İstanbul demişim. Zeytinburnu sahili işte.
Sahili.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben İstanbul'dayım. Baran Adana'da. Yarın Baran video atacak. Kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. Yorum da atın. Videoyu paylaşın da. Var Instagram'lar şuralarda bir yerde.
Nerelerde bir yerde?
İşte şuralarda bir yerde. Şöyle şuralarda bir yerde çıkacak.
Gözükmüyor. Tamam.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.